Peki sağlığınıza tamamen kavuştunuz. Sonra el ele tutuştunuz, göz göze baktınız. Ne dediniz birbirinize?
Yaşasın.
Yaşasın hayat.
<laughs>
Gerçekten.
Ertelediğiniz bir şey vardı ve yaptınız mı?
Köpek aldık. <laughs>
Oo.
Alper çok evde yalnız kaldı mecburen.
Tabii.
Senelerdir aramızdaki en büyük tartışmaydı. Ben o sorumluluğu almaktan çok korkuyordum ve bir apartman dairesine bir köpek almaktan e, imtina ediyordum.
Evet.
Alper de diyordu ki hayır, hayatımızda bir köpek olmalı. Ben bir gece ona sürpriz yaptım. Enis Arıkan canımın içi bana yardım etti.
Çok selamlar Enis.
Hiç köpek selamlar olsun. Hiç köpek tecrübemiz de yok. O her şeyimizi hazırladı.
Tabii tabii.
Yavruyu da bize ayarladı. Çünkü benim başım çok kalabalık. Alper çıldırdı çıldırdı sevinçten. Şimdi iki kişilik ailemiz üç kişi oldu.
Üç kişi oldu.
Ne hissediyorsun Devrim?
Oo.
En çok sana sormak istedim.
Ya bizim çocuğumuz yok. Yani ben kararla çocuk yapmamış kadınım. Hani Alper de aynı fikirdeydi, şükürler olsun.
Evet.
Diyorum ki elli beş yaşından sonra bize bizim çocuğumuz oldu.
Çocuk oldu, öyle bir şey yok ya.
Biraz da böyle şey yapardım, eleştirirdim ben uzaktan. Ne oluyor be çocukla bir evcil hayvan aynı şey mi falan.
Aynı şey mi?
Sınadığın her şeyi tecrübe edersin, hele ben.
Olmaz mı?
Ay böyle bir mutluluk. Diyorum ki Allah senin şu kadarcık bedenine her şeyi nasıl bu kadar
Şu kadar. Her şeyi koymuş. Her hissi koymuş ya.
Şu fotoğrafı görelim artık bence. Ben
göre,
Aa,
de bir tanışayım.
görelim. Evet.
Ama bir aşk.
Evet.
Boncuk boncuk. Aynı renkleri de aynı benimkiyle.
Ay yaşasın. Dişi mi?
Erkek.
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 Bizimki de erkek.
Allah'ım bu boncuk bir bakar.
Gömleğin önü de açıkmış. <laughs>
Adı ne?
<laughs> Yaz. Eros.
Eros.
Benim kedimin adı Eros.
Aa.
Öyle mi?
Evet.
Ya.
Ben de üç kedi bir köpek.
Oy ne tatlı.
Bayılıyorum. Yani dört evlat ekstra var. İki tane var zaten, dört de üstüne var.
Ay.
Altı çocuklu bir ev.
Maşallah, maşallah harika.
E, Maki de yani bir aşk bizim için. Kedilerle kendini kedi zannediyor.
Canım benim.
E, o yüzden anlayabiliyorum bu aşkın ne demek olduğunu.
Ya çok çok değişik. Bize çok iyi geldi.
Gelmez mi?
İlaç oldu bize.
Evet.
Şifa yani.
Evet.
Her sabah büyük bir sevgi gösterisiyle uyanıp, tabii Alper'e çok, Alper'e de çok iyi geldi.
Tabii.
Yine bu süreci, zaten Alper hiç depresif bir hasta olmadı.
İyi bir
Yani
Belli ama.
hastaydım ya
onu
Evet.
gerçekten yani.
kutluyorum burada herkesin önünde. Çok kendine yardım eden, çok durumu...
Ama diyorsunuz ya dalga geçtik birbirimizle, eğlendik, kakara kikiri geçirdik.
Tabii tabii tabii. Herkesle olmaz bu biliyorsunuz.
Olmaz.
Her hasta böyle değildir.
Olmaz.
Hastalığı öyle atlatabiliyorsunuz zaten.
Evet.
Hastalığın adı her ne olursa olsun.
Tabii.
Başımıza her ne geliyor olursa olsun, her şey insanız.
Her şey gelebilir.
Mesele ne geldiği değil, nasıl karşıladığımız.
Yani doktor konuşamazsın dediği anda dedim ki iki buçuk üç ayda, yani kendi kafamda iki buçuk üç ay çok konuşurum, bir de sete giderim falan diyordum yani.
Biz neresinde duruyoruz? <laughs>
Başlayabildiniz mi setlere?
E geçen sene başladık.
Ha, güzel.
Behzat Ç. Beraber.
Evet, geçen sene
İyi hissettiniz mi?
Evet. Çok iyisin.
Süper.
o bir de Ankara işi biliyorsun.
Tabii.
Bize çok tatlı bir moral oldu ama istiyoruz ki artık evden çıksın, bir
Evet.
Çıkalım.
şeyler olsun vesaire olacak.
Seti özledim ya.
Hayır, yorucu ya biraz da.
Hı hı.
O yüzden dedim.
Ben boks yapıyorum.
Aa, tamam o zaman.
Tabii tabii spor yapıyor. Öyle bir fiziksel hiçbir sorunumuz yok
Öyle böyle bayağı biz.
Tamam, şükür.
artık yani.
Yani haftada iki gün boks yapıyorum ben.
İyi geliyor mu?
Çok iyi geliyor.
Yaşasın.
<chuckles> Çok moralle geliyor.
<laughs> Kickboks değil, bayağı boks yapıyorum.
Oh.
<chuckles>
Türkiye şampiyonu hocam var. Çok da güzel oldu.
Oh. Siz ne yapıyorsunuz peki kendiniz için? Çünkü çok yoğunsunuz biliyorum. Programınız dolu çünkü gerçekten sektörün en aranan oyuncularından birisiniz.
Estağfurullah.
Muhteşem performanslarınız var. Dolayısıyla da nefes alacak çok vakit yok diye düşünüyorum. E son üç senede sağlıkla, Eros'la <laughs> ve setle geçiyor. Büyük bir aşk hikayesi de var hayatın içinde.
Çok şükür.
Peki Devrim Yakut Kut. Devrim Yakut Kut.
<chuckles>
<laughs> Devrim Yakut'un alanı nedir bu hikayenin içinde?
Valla ben boş durabilenlerden değilim. Yani. Bir de çok meraklı bir ruhum ben. Merak ederim. Ya bunun nasıl boyandığını merak ederim. Bu, bu rengin hangileriyle karışıp ne olduğunu gülüyor bana.
Ben de öyle. Ben de öyleyim, o yüzden çok iyi anlıyorum.
<chuckles> Ve meraklarımın da peşine düşerim. Korkmam. Yani o, o, o malzemeyi edinip sonuna kadar öğrenmek.
İki sene evvel boyacılık yaptı, değil mi?
Yani işte pandemide sağ, biz diyordu ki Alper yakında beni de boyayacaksın. Yani boş,
Evdeki eşyaları boyadı.
Tamam, ben de yapıyorum.
ya boş karşıya bakmak, öyle dertlenmek falan çok bana göre değil.
Ben Evet.
İşte yemek yaparız biz birlikte.
Hmm, evet.
E işte iki tane...
Sertifika programım var.
Aa,
Evet, o
Tabii.
süper.
bayağı bu dönemi öyle de değerlendirdi
Bayağı.
Çok iyi.
Alper. Sonra işte iki tane öykü kitabı yazdım.
Evet,
Yine pandemi ve
Evet.
kitaplar. Bunları da konuşalım istiyorum tabii.
sonrasında.
O kadar güzel şeyler yapıyorsunuz ki. Aklımın Aynalı Çarşısı ve Söz Uçar Hasar Kalır.
Evet.
Bunu çok sevdim.
Hasar kılı.
Evet, ben de çok sevdim. Bana ait bir cümle değil bu.
Aykut.
Öyle mi?
Evet, şimdi vefat eden bir e, video art sanatçısı bir arkadaşımızın e,
Arkadaşımız. Aykut'un evi.
Aa, Allah rahmet eylesin.
bir... E,
Kitabınızda yaşıyor. Kendi
Evet.
evet, ailesinden izin alarak e, rüyama geldi.
eserlerinde de yaşıyor tabii. Bu rüyaları da konuşacağız. Evet, merak ediyorum.
Evet, evet. Sonra izin alınca kitabın adını o koymuş oldu yani, öyle oldu. Canımın içi, rahmet olsun.
Kitap devam edecek mi? iki bin yirmi ikide en son yazmışsınız.
Valla aslında ne yazacağımı biliyorum. Yazmak için başına oturmam gerekiyor. İşte araya bu, bu üç senede bunlar girdi.
Evet.
Ee, bana pıhtı attıktan sonra da hiç oturup ya bir dergiye bir seneye yakın e, yazılar yazdım. Galiba dem alıyorsun. Yani acele etmek e, doğru değil.
Evet. Zamanı var.
Evet, çünkü ben yazar değilim. Ben yazan biriyim. Yazmanın çıraklığını çok sevdim.
Peki. Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar şimdiden çok merak edilen bir proje.
Evet, çok güzel bir hikaye.
Bu hikayeyi merak ediyorum çünkü muhteşem bir oyuncu kadrosu var. Bir dönem hikayesi. Nerede çekiyorsunuz? Evet.
Büyükada'da ve e, Kartal'da yapılan müthiş bir platoda.
Of.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok. Ya çok değişik bir his dönem oynamak.
Değil mi? Evet.
Ya birdenbire, birdenbire başka bir, hani bir zaman makinesine e, binmişsiniz ve bir yere gitmişsiniz gibi. Çok mutluyum. Çok da güzel bir e, ekip kuruldu. Ve ben de çok heyecanla bekliyorum.
Evet, ben de bekliyorum. Gerçekten ilk bölümünü heyecanla izleyeceğim. Peki üç eksi bir tiyatro.
Evet, geçen <laughs> sezon başladı. Bu sezonda devam ediyoruz.
Evet.
Nermin Yıldırım'ın yazdığı, Mamart Tiyatro ile yaptığımız.
Sevgili Nermin Yıldırım'a da buradan sevgiler.
Evet, sevgiler olsun.
Ne kadar kıymetli isimlerin kalemlerinden çıkan işlerdesiniz.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Ne güzel bir detay bu yani.
Çok da, çok da sevdik birbirimizi. Ee, biraz demir leblebi bir oyun ama e, çok nefes alıyorum.
Evet.
Tiyatro iyi ki var.
Yani bazı sözcükler ne ağır, taş gibi insanın üstüne çöküyor. Bazı anlamları sözlükler bile taşıyamıyor. Sizde de olur mu? Sevdiğiniz biri hayatımızdan çıktığında bizden eksilen sadece onun varlığı mıdır yoksa giden yanında kendisinden fazlasını götürür mü? üç eksi bir her zaman iki eder mi? Sanmam. Bu şey gibi işte, söz uçar hasar kalır gibi oldu.
Evet.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz.
Evet.
Sözlerin büyüsüne inanır mısınız?
Çok. Benim babaannem e, sanıyorum şamandı, Türkmen bir kadındı. O şaman olduğunu bilmiyordu. Yani gelenekleri, yaşayışı, şifacılığı vesaire. E, bizim gibi kültürlerin o titreşimlere önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ama çok sevdiğim bir felsefeci var, Ahmet İnam. Ben kaçıp kaçıp onun derslerine giderdim Ankara'da.
Ha.
O derdi ki, her şeyi tecrübe etsin sanatçı ama hiçbirinin dangalak olmasın.
Ay evet ya.
Yani takıntı
Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Evet ya.
haline getirmemek gerekiyor hiçbir şeyi.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim.
O yüzden yani o şiarla hareket ediyorum.
Evet.
Elbette inanıyorum. Yani isimler, sözcükler, ben demiyorum bunu, bilim söylüyor. Her şey bir titreşimden oluşuyor.
Evet.
E bizim de yüzde yetmişimiz suysa titreşmeme ihtimalimiz yok. Niye yüz elli kişinin içinde sadece bir kişiyle göz göze gelmek istiyorsunuz?
Evet.
Niye biriyle uyuyor da elektrik diğeriyle uymuyor falan? İşte şahane şeyler bunlar.
Bence de.
Aslında e, neden sorusunun
İnsanın frekansı var yani.
Hayatın büyüsü bence işte bunlar.
cevapları. Evet, evet.